Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Geldik yengeçlere. 2023'ün Ağustos'unda yengeçleri neler bekliyor?
Parasal duruma dikkat.
<laughs> Geçen ay da paraydı. Bu sene de para.
Valla bu ayda para biraz da 9 Ekim'e kadar para.
Pardon, bu ay da para.
Yengeç ve Oğlak Burcu için paranın çok önemli olduğu, parasal kaynakların önemli olduğu. Yani ayın ilk haftasında beklenmedik bazı harcamaların ortaya çıkabileceği, bu bazı harcamalarla beraber biraz zor durumda kalabileceği bir süreç var. Çünkü Kova'da bir dolunay ödenmesiyle yükümlü olduğu bazı şeyler. Vergi borcu olur, SGK borcu olur, ikinci çıkmış olan motorlu taşıtlar vergisi olabilir, yeni vergiler olabilir. Harcamalar çok fazla, kazanç zayıf. Kazancın zayıf olması, harcamaların fazla olmasıyla beraber biraz yorgunluk var. Ve yengeç burçları bu yorgunluk 9 Ekim'e kadar devam edecek. Evet, bazılarınız Jüpiter'in boğadaki etkisiyle biraz daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Ama gene de temkinli olmanız gerekiyor. Çünkü bu ay eğer yengeç ve yükselen yengeçseniz Venüs'ün retroda olduğunu unutmayın. Venüs retro ne demek? İkinci evinizdeki Venüs'ün retro etkisi. Şimdi bu yoğun bir Venüs retro etkisi ve bu kadar yoğun Venüs retro etkisi Venüs senin nereni yönetiyor? 10. evini yönetiyor. Şimdi 10. evini yönetiyorsa iş ve kariyerde zam istediysen istediğin zammı alamayacaksın anlamına geliyor. Retro Venüs'ün etkisiyle beraber ihtiyaçlarını karşılarken zorlanacaksın. Bu 9 Ekim'e kadar devam edecek bir süreç yani bunun ghost'uyla, işte shadow'uyla, ıvırıyla, zıvırıyla. Evet, 18 Eylül'den sonra düzeliyor diyoruz ama hatta girmesi 10 Ekim. Şimdi orada bir de 13-14 Ekim'de çok ciddi Arcturus'ta bir güneş tutulması. Arcturus Spica Foramen hattı. Demek ki bir kısmınız iş değiştireceksiniz. Veya bir kısmınız kazandığınız maaştan memnun değilsiniz veya yetmiyor. Ama bunu söylemek için kahin olmaya gerek yok ki. Kimsenin kazancı yetmiyor ki şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde. Yani CEO'nun bile kazancı yetmiyor. Düşünürsen hiper enflasyonist bir ülkede yaşıyorsun. Şimdi o zaman böyle bir süreçte, böyle bir döngüde ne yapılması gerekiyor? Biraz daha mali olarak dikkat edilmesi gerekiyor. Retro Venüs dediğimiz süreç ağır bir süreç. Ve bu Retro Venüs 2015 yılından Haziran, Temmuz, Ağustos, belki Ekim'e kadar neler yaşadıysan buna benzeyen bazı yapıları da yaratacak. Ayın 3'ü civarında işte ekstra harcamalar çıkabilir. Çoğunlukla bazılarına nadir de olsa gelirler gelir ama ekstra yeniden harcamalar ödemekte yükümlü olduğu yapılarla alakalı bunlar gelecek. Yalnızca ayın 13'ünde kuvvetli bir yeni ay var. Bu yeni ay ile beraber de yeni kazanç fırsatları gelecek. Yani bir tarafta harcıyor, bir tarafta kazanıyor. Ama burada Venüs Güneş'le öyle bir kavuşumda ki yani burada doğru ve akıllı bazı kararlar verebilirse Yeni bir iş teklifini değerlendirebilir, yeni bir müşteri bulabilir, satış artabilir. O dönem işte atıyorum 3-4 günlük bir süreç içinde gelirleri ekstra arttırabileceği bazı faydalar görebilir. Böyle bir destek var. Yakın bir kısım dostlarından, yakın bir kısım arkadaşlarından yardım ve destek görebileceğin bir dönemdir bu. Bunu unutmamak lazım. Tabii yaratıcılığı da tetikliyor bu bölge. Yani yaratıcılığı da tetiklediği için bir kısım yengeçler bu ay hamile kalır, çocuk sahibi olur veya çocuklarla ilgili konular gündeme gelebilir. Aşk ve ilişkilerde de Uranüs'ün etkisiyle var olan bazı ilişkilerde dengeler bozulabilir. Ayın 15'i, 17'si, 18'i buna dikkat etmek lazım. 24'ü ve 30'unda o gene 31'indeki ikinci dolunay etkisiyle beraber orada işte bir seyahate çıkmak, yolculuk yapmak, eğitimle ilgili konuları da biraz fazla gündeme getirmek söz konusu olabiliyor. Sevgiler.